Kıymetli ihracat ailemiz, uzun yıllar yönetimde görev aldığım ve hala görevde bulunduğum İDDİB Başkan adaylığımız için sizlerle birlikte yola çıkmış bulunuyoruz. on iki yıldır değerli başkanımız ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla birlikte birçok projeye imza attık. Dünya ihracatında söz sahibi olacak seviyelere çıkardığımız birliğimiz için aynı azim, heyecan ve yılların birikimiyle sektörümüzden tecrübeli arkadaşlarımızla yeni başarılara imza atmak için bizler göreve hazırız. İDDİB olarak birçok sektörü bünyemizde bulundurmamız çeşitliliğimizi ve gücümüzü ortaya çıkarıyor. İşte biz yakaladığımız bu sinerjiyi, birlikteliği koruyarak çatısını oluşturduğumuz İDDİB'i artık büyük bir aileye dönüştüreceğiz. Daha fazla üretim, daha fazla katma değer, daha fazla ihracatçı ve daha fazla ihracat.